Aile Sağlığı Merkezi <clears throat> Doktor Selçuk GÜLÜMSER. Ulusal Çocukluk Dönemi Aşılama Takvimi 2020. Hepatit B aşısı doğumda 1. ayın sonunda ve 6. ayın sonunda yapılmakta. BCG verem aşısı 2. ayın sonunda. KPA konjüge pneumokok aşısı 2. ayın 4. ayın sonu ve rapel 12. ayın sonunda yapılmakta. Beşli karma difteri, boğmaca, tetanos, inaktif polio, hemofilus influenza B 2, 4, 6. ayın sonu ve rapel 18. ayın sonunda. Oral polio aşısı 6. ayın sonu, 18. ayın sonu. Su çiçeği aşısı 12. ayın sonu. Kızamık, kızamıkçık, kabakulak 12. ayın sonu ve rapel, düzeltiyorum, İkinci doz 48. ayda. Hepatit A aşısı 18. ayın sonu ve 24. ayın sonu. Dörtlü karma 48. ay. Tetanoz difteri aşısı 13. yaşta. Bunlar 2020 tarihinde değişti. Daha önce farklı uygulamalar vardı. Çocukluk dönemi aşı takvimi değişti. Çocuğum neden aşı olmalı? Burası önemli. Aşı sayesinde çocuklarınız hastalıklara karşı bağışıklık kazanır. Oluşan bağışıklama genellikle ömür boyu vücutta kalır ve hastalık etkeniyle karşılaşınca onu etkisiz kılmak için savaşır. Bağışıklama aşıyla önlenebilir. Hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahaleleri arasında yer almaktadır. Lütfen aşınızı yaptırınız. Aşı hayat kurtarır, aşı güvenlidir, aşı haktır. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.